Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Watchful ayıcığını huysuz ayıcık almaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi çok kocaman bir ayıcık. Bir eve bile sığmıyor yani. Bu yüzden bundan kurtulmaya çalışacağız. Ama ondan önce size hatırlatmak isterim ki Yoni profilimi takip edin. O zaman partimize geçelim. Evet arkadaşlar, partimize geldik. Ama bu partide şey yani istediğim pette, petten yok, ayıcıktan yok. Bu yüzden bu partiden çıkacağım. Evet, şurada bir huysuz ayıcığımız var. Gördüğünüz gibi Volts tarafında huysuz ayıcık bin diyorum. Şimdi bekliyorum. Flame'li olduğum için oraya gidemem büyük ihtimalle. Bu yüzden ona şey e, takas isteği atacağım. Bakalım kabul edecek mi? Bekliyorum. Hadi kabul et. Layla T V geldi yanımıza. E, kabul etmedi. Bir daha attım. Ama onu da kabul etmedi. Bu yüzden çekmedim. Neyse, büyük bir partiye geldik. Şimdi hmm, bu büyük partide acaba istediğim pete ulaşabilir miyim? Şu an takas isteği bekliyorum. Ee, birlik acı var. İsterdim aslında. Aa, birisi takas isteği attı. Şimdi bakalım ne verecek. Hmm. Hatırlarsınız bu ayıcıktan bende vardı. Ve ben bu e, şey istemiyorum yani. Hı. Bu arada o ayıcığı önceden e, almıştım. Falan filan, neyse. O ayıcıktan istemiyorum. Şu an bekliyorum ama hiç kimse takas isteği atmıyor. Bu arada Osimhen'i bekliyorum. Osimhen çünkü Watchful ayıcığından istiyor. Yani dede ayıcıktan. Hep ağlıyor. Ben ona istek atıyorum. Takas isteği atıyorum. Hala kabul etmiyor. Neyse, bir daha atacağım. Dur, tamam diyelim. Tamam dersek belki vereceğimi anlayabilir. Galiba onun da huysuz ayıcığı var. Öyle gördüm. Tamam diyorum Osimhen'e. Tamam. Takas isteği attı. Şimdi Watchful ayıcığımı koyarım. Huysuz ayıcığı inşallah verir. Tamam. Koydum. Aman tanrım. Bu huysuz ayıcık değil ki. Yok, olmaz. Üzgünüm. Dedim ve takastan çıktım. Neyse. Şu an başka şeyler arıyorum. Petler arıyorum. Ama hiç kimse vermiyor.
Petimi çıkartmam lazım. Ki e, versinler. Neyse. Şu an arıyorum. Huysuz ayıcık bin diyorum. Bota da var. Şurada. Pams da var herhalde. Dur, şuralarda sanki Pams var. Bin. Binek. Ben de kreatör olunca böyle değerli petlerim olmasını istiyorum böyle. Hem şey böyle eğleniriz falan filan. Ara sıra partilere girerim. Beraber oynarız. Canlı yayın açarım falan filan. Ama böyle değerli ayıcığımın da değerli petlerimin de olmasını isterdim yani. Önceden bilir misiniz bilmem ama Fluff'ım vardı. O Fluff'ı şey böyle ayıcık arıyordum falan filan. Şöyle vermiyorlardı. Öyle videolarım vardı. Ama Fluff'la çekmemiştim herhalde. Trix'le çekmiştim. Şu an bekliyorum. Arıyorum yani. Hmm. Birlik ayıcı. Birlik ayıcından artık istemeye başladım. Ama vermiyorlar. Neyse. Bu arada çok neyse dedim. Bekliyorum şu an. Damla işte. Neden ya? Fa Faiska benim Faiskalı kişi benim yanıma geldi. Acaba Faiska mı istiyor? Şuna bakar mısınız? Tavana kadar gidiyor. Bunu kim seviyor ki ya? Aslında ben sevmiyorum biliyor musun? Ama gene de bir alayım dedim. Şu an bekliyorum. Paylaşınca ayıcık isterdim. Atıyorum. Evet, tamam. Bekliyorum. Hmm. Şu an galiba e, şey yani telefonda değil. Başka bir uygulamada. Bu yüzden şey yapmıyor. Cevap veremiyor herhalde. Hmm. Şey, ilk ayıcıklardan, eski ayıcıklardan deme, demeye çalışıyorum. Şurada sanki birisi pet dileniyor. Ev hayvanlarımı kaybettim. Üzgünlük e, emojisi atıyor herhalde. Bakayım.
Ben de o e, şeyler böyle muallemeler işe yaramıyor. Bana böyle deseler ki benim petim yok, petlerim çalındı dese de yani pe- seviyesi e, şey düşük olsa da en fazla bir kaplan veririm. Yani değerli petlerimi fakir diye verecek değilim ya. En fazla kaplan veririm. Hala beklemediğim. Hiç kimse bir şey istemiyor ya. Ya ben genellikle böyle bu ayıcıklar geldiğinde partilere gitsem Watchful, Watchful ayıcı, Watchful ayıcı, Watchful ayıcı diye dede ayıcı, yaşlı ayıcık diye kudururlar ama nedense şu an kudurmuyorlar. Genel söylüyorum yani. Şu an bekliyorum. Ve ilk parça bana geliyor diyerek ilk birlik ay bir iki ayıcıklardan istiyorum. Bakın arkadaşlar, pet dileniyor kesinlikle. Bak bekliyorum. Şöyle Wolf yeri böyle çok kocamanmış. Hı. Bizim yerimiz de şurada. Okul yeri. Şöyle yerler de var. Neyse. Şu an e, takas dünyasına geldim. Şurada mesela ayıcıklar var. Şöyle ilk ayıcıklardan, ilk gelen ayıcıklardan falan bayağı bir var. Onlardan istiyorum. Meloş var. Meloş da var. Huysuz ayıcık. Şu kocamanlığına bakar mısınız? Ben hiç sevmiyorum ya. Benim zevkim e, diğer kişilere göre değil yani. Benimkisi böyle ufacık olacak. Böyle bu kadar kocaman olmayacak. Ben, benim merak ettiğim bir şey var. Bu Watchful ayıcığını neden bu kadar kocaman yapmışlar anlamıyorum. Bakın şurada Lina'da birlik ayıcığı var. Hmm. Beklemedeyim. Hmm. Arkadaşlar benim bildiğim böyle şey yani. Eski zamana göre bu kadar çok böyle ilk ayıcıklardan istemiyorlar. Neden bilmiyorum. Böyle en çok yeni gelenlerden istiyorlar. Mesela uyku ayıcığı parlak diyorlar.
Şey Watchful ayıcığı diyorlar, uyku ayıcığı falan diyorlar ama artık eskideki ayıcıklardan istemiyorlar. Benim gördüğüm birisi takside attı. Bakalım ne verecek? Hangi sadık dost istiyorsun? Umut ayıcı. Umut ayıcığını almıştım ama e, yer değiştirmiştim. Watchful ayıcı diyor. Hayır, üzgünüm dedim. Yani ben hayır dediğimsem yani niye bu kadar yalvarmaya gerek var ki? Ben mesela istemediyse yalvarmıyorum. Mesela benim istediğim pet onda var. Ondan dilenmiyorum. Hayır istemiyorum, yapamam falan derse de ondan dilenmiyorum yani. Böyle bana pet ver, pet ver, pet ver lütfen. Hmm, emojisi yapmam yani. Bekliyorum. Şurada üçlü ayıcık toplanmış. Ha, birisi takside attı. Var mı? Huysuz ayıcık ne verdi? Hayır. Köpek, ha köpek keti istiyor. Bende yok. Lalisa adlı kişi normalde dışarıda şimşek Pegasus'u çıkartıyor. Ama yani takasta şey istiyor. Böyle takasta uyku ayıcığı veriyor. Bundan da nefret ederim. Dürüst olacaksın dışarıya göre. Hmm. Neyse. Dur bakayım, şurada bir huysuz ayıcık var. Ne o? Ay huysuz ayıcık diyorum. Watchful ayıcığı vardı. Herkes kusmuk emojisi atıyor. Defne hangi saat dostu istiyorsun derim. Diyor ki üzgünüm diyor. Benim bitti. Bin yani binek Watchful ayıcı. Bittiyse ben ne yapayım? Üzgünüm, benim bitti. Tamam, Watchful ayıcının yoksa benim ona verme zorunluluğum mu var? Bu mu diyeceğim. Bu. Bu mu? Diyorum.
Güzel güzel diyor. Tamam. Evet diyor. Bunu, bu hayvanlar bitmiş yani. Bu türden hayvanlar bitmiş. Var mı dedim. Hani yoktu. Aman tanrım. İstemiyorum. Bu silah attı kişi hala kusmuk emojisi atıyor diğerlerine. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Hmm, um, umurlarında de değil. E, kusmuk, kusmuk attığı kişiler. <laughs> Hmm. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Yani o silah kişi ki silah adlı kişi şikayet etmek istiyorum ama etmek aklıma o anda gelmedi. Neyse, siz de böyle ilk gelen, ilk zamanda gelen ayıcıklardan binek varsa yorumlara yazın. Ee, bana verirsiniz isterseniz. Neyse arkadaşlar, yoğun profilimi takip ettiniz mi gene soruyorum. Neyse, benim videom bu kadardı. Görüşürüz.